Bu ne lan? Eski bilgisayar gibi.
Murat abi o Flex Proler yazıyor ya, ona tıkla.
Flex mi? Ha tamam. Tamam. Bas.
Gel.
Oradan katıl.
Nereden katılıyoruz? Ha tamam geldim.
Geldiniz mi? Bende gözükmüyor.
Join room. Katıldım.
Herkes geldi mi?
Evet, Utkan geldi.
Atom.
Atom hadi. Bak oradan tarayıcıyı aç. Oradan Berke'nin odasına tıkla. Oradan join de.
Yaşa.
Aynen tamam hadi başlat. Atom da geldi. Atom, Utkan.
Şimdi olayı anlatıyorum. Yerde her şeyi düzenleyeceğiz yani temizleyeceğiz. Yerde su birikintilerini paspaslayacağız.
Oğlum biz püh.
Kirlilere su sıkacağız bildiğin.
Hizmetçi gibi bize temizlikçi yaptı adam ya.
Evet. Oyunun normalde bir hikayesi var da.
Aha. Ha bu oğlum bu.
Mustafa
Hani
Mustafa hepimiz beriyiz bu arada. Murat abi gel önce bura. Önce bura. Bekle gitme gitme. Önce buraya yap.
tipe bak lan, tipe bak. İyi ortalıkla elleş.
Şimdi şu paspasla şu su olan yerler var ya Murat abi bak.
Ha.
Elimdekini görüyor musun Murat abi? Bununla şunları siliyorsun.
Ha gördüm. Hani nereden alıyoruz onu? Ha şuradan.
Bak o şurada.
Ben telefon oynayayım ya. Telefon iyidir.
İleri geri yaparak temizliyorsun.
İşte işte tamam. Tamam temizledik.
Murat abi ortalığa atmazsak yani sevinirim yani.
Ben atmadım oğlum, elimde duruyor.
Şöyle köşeye falan atın yani.
Elimden gidemiyor, gitmiyor ki zaten.
Ben buradan su şeyi alın Murat abi bak buradan su şeyi al.
Ha tamam. Ne o?
Berke benimki beyaz
Ha.
Bak şurada.
ekranda kaldı.
Şimdi yerlere sık, onları temizleyeceğiz.
Ha suyu bitti bunun. Suya mı dolduracağız?
Orada su yeri var.
Ben bu elindeki eşyayı nasıl yere
Bak Murat abi burada Hamdi var.
Dur lan temiz.
Neredesin Murat abi?
Dur lan temizliyorum oğlum.
Bu Hamdi.
Dur beni durdurma oğlum. Temizliyorum ben. Sen gibi boş boş gezinmiyorum. Her yeri temizliyorum işte. Parlak yap. Bak mis gibi yaptım. Oh.
Tamam tabii. Yarın gel temizlikçi olarak işe başla.
Oğlum başlayacağım abim. Baksana beni ne hallere sok.
Tamam bitti. Şimdi bekle.
Oğlum. Temizliyoruz mu? Dağıtıyoruz mu belli.
Şuraya çıkalım. Gel gel Murat abi gel.
He.
Oha.
Niye yere attın?
Oğlum.
Atom nasıl yuvarlanıyor lan öyle?
Allah ben top oldum.
<laughs>
O da bana bak.
Ha R'ye bas. R'ye basın öyle yuvarlanıyor. Tamam şimdi gel.
Aa yuvarlan.
Görev dağılımı. Ana bölgeye gelin.
Bir de bir dakika dur, yuvarlanıyor şimdi.
Yuvarlanmayı keser misiniz? Gelin şuraya.
<laughs>
Tamamdır. <laughs> Anne.
Tamam siz de gel.
He.
Şimdi gel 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 gel. Toplan toplan toplan.
Oğlum iki kıçı kırık temizlik yapacağız.
Şimdi Utkan sen ne aldın? Paspas mı? Utkan Kerim siz paspas alın.
Nereden alacağım?
Bak şurada paspas var.
Nerede lan?
Birini sen Atom sen ona al. Bak şurada şurada.
Şurada.
Ha şurada ha.
Kerim sen beni. Ha, şurada şurada.
Oğlum bana dürtüp durma şunu.
Ay bu.
<laughs>
Burada biz seninle sprey alalım. Gidelim. Sonra beni takip edin.
Neredesin? Hepiniz <laughs> Oğlum götünü temizliyorsun.
Gel. Beni takip edin.
Dur bir dakika tamam geldim abi.
Gel gel gel. Gel gel gel. Şimdi kapıyı açamıyoruz.
Mik. Aa kapı kapalı. Ha oğlum dur.
Açtım ben kapıyı.
Açamıyoruz. Şuraya gelin.
Ha açıldı ya lan.
Açıldı ya.
Açıldı açıldı.
Açıldı mı? Ha, tamam.
Ha
Ya oğlum.
Lan bir durun lan. Oğlum elimden şey düştü.
Gelin gelin, anladım anladım.
He.
Galiba bu temizliğe göre açılıyor. Aa, açtım. Açtım açtım açtım.
Gir gir gir.
Çekilin şuradan.
Tamam hadi temizle temizle temizle.
Tamam yapın görevlerini. Temizle temizle temizle. Bak burada su birikintileri var Kerim.
E, Kerim işini yap.
O etrafta dolananın neyse.
<laughs>
Ben ne yapacağım? Nerede?
Utkan.
Su olan yerleri sileceğim.
Utkan. Harbi top olmuşsun oğlum sen.
<laughs> Bak hala geziyor ya.
Bak. Gez abim gez. Abo. Bu ne yapıyor lan?
Gelin bak şurada da var bir sürü.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Ha, şurada da var. Ha oğlum. Kırmızı halı kirlenmiş. Asıl önemli olan bura. Önemli adamlar geçecek buradan.
Ben temizliyorum.
Güzel. Utkan hariç herkes çalışıyor.
Hop, vay. Patronun odasını temizledim ben. Çıkabiliriz.
Güzel. O camı kıran kimdi?
O camı kıranın ben.
Hmm.
O cam bir yerine girsin.
Bu ne lan? Bunlar ne yapar? Atoma bak. Cayır cayır çalışıyor. Oğlum tamam Atom senin maaşına zam yapacağız.
Bana da
Oğlum ben de çalışıyorum.
Abi bana da ben de %100 zam istiyorum.
Lan altına mı sıçtın? Bu ne lan hayvan herif? Buraya yapmış böyle bakıyor tamam.
Murat abi sen burayı temizlersen ben paspas alıp geliyorum.
Al gel abim al.
<laughs>
Bu ne lan? Oğlum, bitti oğlum buralar temiz tertemiz oldu. Mis, ok, pırıl.
Paspas gerek, paspas bekleyin.
Ha üst kat daha varmış.
yapıyorum bak.
Tamam. Paspasçı lazım bize.
Ben yapıyorum.
Aa suyumuz da azalıyormuş lan.
Ben suları siliyorum.
Tamam sil sil.
Yerdeki suları şu spreye boşaltsak olmuyor mu?
Oğlum, benim suyum bitiyor ama ha.
Ben yapıyorum.
Burada orada yere bir tane bıraktım, onu alamadım. Onun suyu vardı.
Bak Utkan hiç çalışmıyorsun görüyorum.
Dur bakayım. Utkan'ı işten atacağım.
O camı kıran Utkan bence. Top olup geziyor.
Oğlum burayı çok pis batırmışlar ya.
Belli yani. Topunuzu keseceğim bak ha.
Burayı çok pis batırmışlar ya. Hayvan herifler ya.
Bak kim o camı ya?
Atom kırdı.
Atom öde maaşından şey.
Ha suyum bitti la. At ver.
Aa Murat abi bak burada şey var. Neredesin Murat abi?
Geliyorum yuvarlanarak.
Bu ne? Buna ne?
Şu müdürün odasına gel.
Geldim.
Berke buna kim silecek?
Bak Murat abi bak şurada.
Dur gelemiyorum. Ha.
Murat abi burada burada.
Bu nasıl sileceğiz?
Burada. O şey sprey silecek onu. Sen değil sprey.
Çekil lan. Oğlum spreyin şeyi yok.
Allah top oldum yanlışlıkla.
Şurayı ben
Spreyin şeyi yok.
Sen Murat abi suyu doldur gel o zaman.
Ya bir dur. Elimden bırak.
Ya kırma.
Elimden bıraktım ki ben o şeyi.
Aa bir dakika Murat abi burada gizli yer var.
O kim lan o? Ben.
Berke tamam boş ver ya. Şuraya giriliyor mu?
Allah.
Oraya girilmiyor. Gel yukarı.
Doldur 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 doldur. Tamam fullledim. Yuvarlanınca elimden gidiyor lan.
Ne?
Evet. Şey yap ben şundan şey yapayım.
Bu doluymuş.
Aşağıdaki yeri şey yapıp geliyorum.
Geliyorum, depoyu doldurdum.
Murat abi atomu masada kırma ya. Bütün camları kırdı ha.
Hangi hayvan yaptı onu?
Atom atom.
O camlar nasıl kırmayı becerdiler lan?
Oğlum, oğlum atom dışarıda.
Ben de deniyorum ben kıramıyorum.
Aha.
Diyorlar. Bak.
Biri daha kırdı. Oğlum biz bak burada canımız çıkıyor ortalığı temizleyeceğiz diye, o oradan kırar ya.
Ya benim götümden ter akıyor burada ya.
Evet, her yer ıslak. Bu
Bizim süremiz var mı?
da kaç katlıymış arkadaş ya. Temizle temizle bitmiyor.
Bizim süremiz var mı?
Abi, yok. Aa, bitti bitti tamam.
Yok yok.
Son. Son kat.
Büyük binayı 3 kişi temizledik.
Temizledim. Lan!
Aa, burada su varmış lan Murat abi.
Hayvan herif. Yemiş yemiş buraya sıçmış atmış hayvan bak ya yukarıda. Oyun odasına gelin ya.
Ya
Çok batık ya.
Geliyorum.
ya bak kırma şu camı hayvan herif.
Burada bu toplantı odası ne böyle?
Abi meğer yer.
Benim yukarıya acilen destek lazım. %25'ini temizledik.
Oğlum bu çocuklar batırıyor ha.
Şurayı nasıl alıyordular? Ya kırma kardeşim kırma, babanın evimi kırma.
Bak işte.
Aa buranın yukarısı da varmış.
Biz burada canımız çıksın temizleyelim her tarafı.
Bu nedir?
Burada gökdelen temizliyoruz.
Oo.
Farkında mısın?
Ben kaydıraktan kayıyorum.
Gökdelen. Ya bu görevi kim verdi?
Ben de geliyorum Murat abi.
Ananı aşağı düştüm ya lan.
<laughs> Gördüm. Kerim orayı rahat mı?
Oo bak müdürün odasına geç.
Arkadaş.
Oğlum kaçak et kesenler için birebir. Ağacın üstüne, oradan müdür odasına.
Berke eğilip girsene buraya. Berke eğilsene.
Hijyen, hijyen oğlum, hijyen. Hepinizi temizliyorum bak.
Ya, yanlışlıkla.
Bir de. Bir dakika süpürgemi unuttum ha.
Oğlum süpürge daha çok şimdi her yer ıslandı. Bu binada temizlenecek yer kalmadı bak. Aa bu dayı neci lan? Ha resimmiş lan.
Murat abi <laughs> ya atom da geziyor ya yuvarlanıp.
Kırmayın camı ya.
Ben bir tane şey alıp gelem ya süpürge.
Ne cam
Süpürge var ya Murat abi.
O zaman temizlenecek yer kalmadı burada.
Oha buraya ne yapmışlar böyle? Lan elime süpürge girdi ha.
<laughs> Bu nedir?
Yukarıya gidiyor.
Bu nedir? Bir dakika bırak bakayım.
Ya bu çocuklar da parkın içine sıçmışlar. Allah. İçine sıçmışlar. Bu ne?
Doldurdum.
Yem. Ya.
Oha ya bu
Lan atom çalışsa. Allah bura ne böyle? Hastane ne böyle?
ne hastanesi lan?
O kaydıran üst katı.
Oha oranın üst katı da mı var?
Evet. Buranın da üst katı var hatta. Atom sadece geziyor.
Buranın daha üst katı var mı belki kırmızı yerde olduğunu?
Bak gene kırdı atom.
Adamların amacı camcıyla anlaşmalı mısınız lan?
Yukarısı yok herhalde daha. Aynen.
Var var kaydıraklayın yukarısına gel.
Hani oğlum kaydıraktan yukarısı yok. Ha şuradan mı lan?
Var var.
Aa şuradan gidiyormuşsun lan.
Tamam.
Gel lan gel.
Attım.
Vay anam. Aa. Ha, temizliyor işte oğlum. Atoma laf ediyorsunuz. Adam temizliyor tertemiz.
Bak kırıyor o zaman camı.
Ha, o benim Murat abi. Az önce benim süpürgemi aldı.
Hayır oğlum. Ha tamam işte.
Murat abi ben geliyorum, bekle beni. Murat abi bana bak.
Bir dakika. Ha neredesin?
Görüyor musun beni?
He.
Arrivederci. Kıramadım.
<laughs> Rezil oldun lan.
Gidiyorum ben.
Gidiyorsun.
Ben şimdi
İnsan bir hoşça kal ne diyordu o?
Kamera
Anasını satayım. Ya bo bura leş ya. Oğlum milletin pisliğini ben temizleyemeyeceğim ha. Ben çıkıyorum ha. Millet.
camdan aşağı.
Abo, bir dakika yukarılara çıkan bakalım bir. Nereye kadar çıkıyor bu? Hala çıkıyor. Var ya bu Utkan değil, Atom değil var ya. Bir 10-15 kişi daha olsa burayı biz temizleyemeyiz ha.
Bu kadar zor değil ya.
Adam erkek tekerim olsa temizlerim.
Ne? Oğlum nasıl zor değil lan? Ben yukarıya çıkmakla bitiremedim bu. Hala çıkıyor lan. Ha, burada futbol sahası var.
Buraları bitirdim.
Burası müzeymiş.
Şu doktor mu katıl ne katılsa burası.
Bura
Buraya hiç en çok ben çalışıyorum.
%38 %38'ini temizlemişiz. %38'ini temizlemişiz daha.
38.
Ha. Mis.
Her tarafı ben temizliyorum.
Vallahi ben de çalışıyorum bak.
Yalnız değil.
Adam şu doktoru katılım niye kimse yapmadı ya?
Ben üstten aşağı doğru iniyorum.
Mantıklı bu arada ha.
Ben 5-6 kat temizledim mi? Bak buralar ya. Ya.
Bura leş ya. Leş, Allah cezanızı versin sizin ya. Bu ne ya?
Saydınız ya.
Vallahi sıçsaydınız hayvan herifler ya. Su bitti su.
Geldim geldim Murat abi geldim.
Şu belki şuraya altına alsana bak. Var burada sürekli kahverengi falan.
Ha bitti bitti. Tertemiz oldu bura.
Buraya nasıl gireceğiz ki?
Biz buraya ha, girdim.
Girdim.
Bak görüyor musun bunları hep?
%42 olmuş. Temizleyin temizleyin. Abo.
Ben buga girdim. Belki dur alacağım onu.
Dur bura.
Oha.
Hokey sahasındayım. Herhalde okey. Aynen.
Ya kardeşim kırma kırma. Oy subhanallah. Temizleyeceğim ya.
Şu cam kırıyor. Hala cam kırıyor ya.
Kalmadı kalmadı. Her yer. Oğlum kışın ne yapacağız onu düşün. Her yerden soğuk alacak.
Başı bırak. Aldığımız parayı camlara gidecek zaten. Biz niye çalıştık burada?
Bilmiyorum ki biz çalışıyoruz mu da? Oğlum bu eğil. Aa, dur bakayım. Oğlum.
Bak kırdı ya, bitirdi ya. Evimiz kalmadı kardeşim.
Atom orayı nasıl temizleyeceğiz lan? O altı nasıl gireceğim ben oraya?
Murat abi shift'e bas eğil.
Ha, shift'e basıyormuş lan.
Yani ben üst kata çıkıyorum. Murat abi bilmiyor.
Tamam sen çık.
Ya bari temizlemiyorsun. Çekil ortalıktan. Ha. Oğlum ben giremiyorum. Utkan şey Berke. Ay Allah'ım ya. Ya ya. Var ya hakikaten.
Bir girersin ya.
Baya bir hakikaten giremiyorum. Aa, elimdekini de kaybettim.
O orada gördüm ben. Al Murat abi şunu. Ah. Ha burada bu ne lan?
Altı var. Onun altına giremedim ben. Ha, elimden gitti yine. Oğlum.
Murat abi ben bir şey buldum.
Aa, hapishaneye girdim. Allah. Oğlum, ha.
Aldım aldım Murat abi çık. Gel Murat abi bak ne yapıyorsun?
Yeter.
Altına girince.
Yeter lan bu kadar temizlik. Çıkalım yeter. Yeter, biz milletin pisliğini biz mi temizleyeceğiz?
O zaman bir atlayalım.
Atlayalım. Yeter. Bu dünyanın pisinden kirinden bıktım lan. Oğlum nasıl kaçacağız? Ha, atladım. Aha sekiyorum da.
Kimse falan hiçbiri çalışmadı zaten.
Aynen bir biz çalıştık. Yeter lan. Her yerin camını kırmışlar. Şuna bak hayvan herifler.
Allah biz miyiz ya?
İyi şuna bak. Her yerin camını.
Hop lan her yerin camını kırmışlar.
Allahu Ekber.
Yeter. Haydi ben çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi oy.